Herkese selam. Bugün bu ne ama <laughs> bu? Bugün seramik atölyesine gidiyoruz. Çok uzun zamandır yapmak istediğimiz bir şeydi. Bir seramik yapacağız. Ee, ben daha böyle tabak şeklinde bir şey yapmayı düşünüyorum. Şuraya bir yere görselini koyacağım. Daha bu tarz bir şey düşünüyorum. Çünkü kupalar bir tık daha zor oluyor. Hani içini boyamak falan. Şimdi kombinim böyle. Bu uzun beyaz eteği giydim. Üzerime de böyle bir tane crop giydim. Böyle sırtı açık. N Y X'in bu kalemine bayılıyorum. Şimdi bir yandan YouTube videosu çekmeye çalışacağım. Bir yandan da Instagram ve TikTok için dikey bir şekilde Reels ve TikTok çekmeye <laughs> çalışacağım. Ay nefes nefese kaldım, yoruldum. Çok sıcak. Ee, o yüzden biraz zorlayacak büyük ihtimalle. Çünkü utanırım her an kamerayı çıkarmakta. Ama gideceğimiz yer çok tatlı bir yere benziyor. Hiçbir reklam, sponsor, hiçbir şey yok. Tabii ki zaten iki bin takipçim var. <laughs> Neyin sponsorluğu olabilir ama reklam yok diye yazmak zorundayız biliyorsunuz. Böyle makyajımı da göstereyim bakın. Aslında sadece az önce gösterdiğim görsel değil, şu tarz görsellerde bir istiyordum, düşünüyordum ama sanırım daha böyle ilk profesyonel seramiğimi diyeyim, ne diyeyim, çok profesyonel de sayılmaz ama ilk seramiğimi daha çok susamuru <laughs> olarak yapmak istediğimi düşündüm. O yüzden böyle takı olarak fazla bir şey takmadım. Aslında bunlardan hep vardı. Şu mineli kelepçe bileziği taktım. Bundan hazır Kadıköy'e gitmişken bir tane daha almayı düşünüyorum. Çünkü çok seviyorum ve şu şıkırdı olayı, şıkırdık şıkırdık olayı çok güzel. Ee, bunlar zaten biliyorsunuz ve bunlar hiç uymuyor şu an üstüme, farkındayım yani alakası yok. Ama bunlar hiç çıkarmadığım bileklikler ve takılıyorlar benimle yani. Ben de çok rahatsız olmuyorum açıkçası o renk uyumsuzluğundan. Böyle takılıyoruz yani. Ee, onun dışında şöyle incili bir kolye taktım ve bu da Enes'in aldığı bir tane safir taşı. Şöyle yine mavi, sanırım mavi rengini seviyor. Yani ben <laughs> yine mavi böyle safir taşlı ve dört yapraklı yonca. Çok seviyorum bunu. Teşekkür ederim. Şimdiki çantama şöyle bir şey aldım. Şöyleli. Ruj ve sadece ruj aslında. Ruj koymak için onları çantamın burasına koyacağım. Ve şansıma çantamla gerçekten de aynı renk geldi. Çok mutluyum bu konuda. Bakın aynası da var. Beni görebilirsiniz oradan bakın. Merhaba. <laughs> Winnie the Pooh'la askım. Böyle minik uyumsuzluklara takılmayın ya. Hayatı yaşayın, sıkıntı yok.
Engel olmayın.
Lütfen kapıların kapanmasına engel olmayınız. Biz bugün seramik atölyesine geç kalacağız.
Çocuğunuzla eğitim.
Biz bugün seramik atölyesine geç kalacağız. Şimdi geldik, koşuyoruz çünkü geç kaldık.
Geldik mi be? <laughs> Daha var, yalan söylüyor.
Az kaldı işte, şu beş dakikamız kaldı, yürüyoruz.
Bugün yavrumu ve takıcılarda gezdirdim.
Evet, takıcı.
Sonra da işimiz biter.
O geçen aldığımız bilezikten almak istiyorum.
Sanki çizgi mi ışık mı?
Hı?
Sence şu çizgi mi ışık mı?
Ne?
Şu üzerimde. Ha, ışık ışık. Ben çizgili bir şey sandım.
Önlüğünüzü taktınız efendim.
İsterseniz siz de takın önlüklerinizi. Bu tarafta önlük yokmuş da. Bardak çalışacağız.
Aslında kase de güzel olur.
Şu an olur.
Şöyle tut bakayım.
Ay,
Kase bu arada daha kolay yaparsın. Böyle hani takılık gibi olsun diye.
Çok sert olmuş. Şu an gerçekten bu.
Onları zaten
Onu sonra alırız, tamam mı?
şöyle, Bu çok keskin hatlar değil. Tam bitmiyor. Siz de güveniyorsanız şöyle direkt istediğiniz kalıbı çıkartabilirsiniz.
Yani şeyle takılma, ona takılma. Sen formunu verirken mesela şu alttan şeyi çok güzel.
Şimdi burada susamuru hayal et, tamam mı?
Yine
Şimdi ben bunu dışarıya doğru burayı dışarıya doğru yapmak istiyorsan burayı böyle hafif buraya bak.
Bir susamuru hayal et.
Önce oraya halledip sonra oraya geçmek.
Evet, şu daha fazla kurumasın yani. Bir nemlendirelim. Çatlamış çünkü. Zaten şey, e, birebir dümdüz kare değil onlar gördüğüm kadarıyla bana gösterdiler.
Şey değil zaten, sorun değil. Şöyle bir şeyle şununla keserken şöyle kesersiniz.
Evet, evet, şimdi ovalli kendi, kendi tasarımınızı verin keserken. Dümdüz kare.
Etrafına çiçek çiçek yap. Dal dal.
Çatlak çok, ben e, burada çatlak yarık olduğu için evet onu aldım. Sizde yok, o yüzden siz minik minik gidin. Şimdi mesela şurası ince, buraya hiç dokunmuyorsunuz, tamam mı? Burayı yavaş yavaş istiyorsunuz. Uzatmak istiyor musunuz daha? Yükseltmek istiyor musunuz? Tamam. Bardak yüksekliği sizin için yeterliyse bunu alıyorsunuz, tamam mı? Yavaş yavaş şu kalın yerleri tıraşlıyorsunuz. Acele etmeyin, yavaş yavaş yapın. Birdenbire hepsini giderse bölersiniz. Alternatif yapın.
Ama
Yama yapmak diye bir şey yok mu?
bu hamuru
Tamam. Delindi mi? Var mı delik? Yok, hayır. Tamam.
Ondan sonra açı açı zaten hepsi ince kalacak.
Bakayım. <laughs>
Neyse.
Enes'i sürüklediğim yerler.
Ha?
Enes'i sürüklediğim yerler diyor. Çok mutlusun bence şu an.
Çok mutluyum.
Çok rahatlatıcı ve güzel bir meditasyon aktivitesi.
Hı hı. Aynen, aynen, aynen kral.
Stres oldum. <laughs> Stres oldum. Bak şuradan bir ter damlası düşüyor.
Çok zor ya.
Elim bu halde olduğu için kamerayı çıkaramıyorum.
Temas ettiği yerde tıraşlıyor ve
Bayağı iyi.
Bir saniye önce öğrendiğim bilgileri Enes'e satıyorum. Evet, çentik <laughs> iyileştir.
Ben kulpa geçmeli miyim?
Tamam.
Şunlar
Kedi yapacağım.
Bunlar nilüferlerin şeyleri.
O zaman burada
Ayıralım kenara.
biraz daha nemlendir, sulandır.
Böyle mi?
Figürlere daha uygun.
Evet, tilki.
Görsel aç.
Büyük olsun.
Tamam, öyle olabilir, evet.
Birazcık daha kısaltıyor muyum?
Biraz daha kısaltabiliriz.
Tamam.
Çok güzel olmuş.
Düşüyor mu değil mi? Bir sorun yok ama. Ya.
Ben de böyle yapıyorum.
Bir tık düşüyor arkası ya. Ya şunları nasıl destekliyorum biliyor musun?
Yavruları ben.
Destekliyor.
Buzağa bakan sensin.
Ay çok güzel rengi.
Peçeteli bir şey
Bir taraf şöyle bak şimdi yukarı boyamam gerekiyor değil mi?
Yani evet.
Tamam.
Çift kat yapınca bazı boyalar aynı. Ee, Bazı renkler kapatmıyor gibi ama fırının camını
Şey,
Kapatmıyor gibi ama iki kat geçiyorsun olabilir.
aynen. Bir kat geç, kuruyunca üstüne bir kat daha geçersin.
çamur ıslak bir çamur olduğu için emiyor bir de.
Evet.
Çok güzel oldu.
Ya bu sefer de gözüküyor.
Ya çok güzel yaptın.
Bir siyah var. Şu var.
Çok güzel.
Hı.
Şu şu buzda kalmış ya.
Ay çok tatlı oldu. Maşallah.
Ya uzmanımız kendisi.
Bak kirpik yaptım.
Çok güzel oluyor ya.
Şanti katmak istiyorum ama.
Dur şey sivrisinden.
Tabii. Sileyim mi bunları?
Çok gitmemeye için şey yapabilirim. Sanat Atölyesine
<laughs> Hı? Şimdi geldik. Dehşet acıkmışız. <laughs> Dehşet acıktık o yüzden. Ee, şimdi yemek yemeye geldik. Çıktığımız gibi direkt yemek yemeye geldik. Böyle koşa koşa geldik yani. <laughs> Öyle de bir tane fotoğraf çekeceğim şöyle. Öyle. Bu da fotoğraf molasıydı. Öyle.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.